Yaren, bu kız nerede ya?
Milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren 26-27 Haziran 2021 tarihinde yapılacak Yükseköğretim Kurumları sınavının sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir ortamda geçmesinin sağlanması amacıyla Edirne'de yapılan hazırlıklar ve alınacak güvenlik önlemlerinin görüşüldüğü ÖSYM Sınav Koordinasyon Kurulu toplantısı Trakya Üniversitesi Rektörlüğü'nde gerçekleştirildi. Toplantıda pandemi ve sınav güvenliğine yönelik önlemler, sınavın rahat ve huzur içinde geçmesini sağlamak için sınav öncesi, sınav sırasında ve sınav sonrasında yapılacak çalışmalar belirlendi. Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve ÖSYM İl Koordinatörü Profesör Doktor Osman Nuri Hatipoğlu sınava girecek tüm adaylara başarılar diledi ve sınav ile ilgili adayların dikkat etmesi gereken hususları şöyle sıraladı. Adaylar sınav giriş belgelerinde belirtilen talimatları dikkatli bir şekilde okumalı ve eksiksiz uygulamalı. Adaylar cep telefonu, araba anahtarı, cüzdan, küpe, kolye, yüzük, bilezik, kulaklık ve benzeri gibi sınav binasına sokulması yasak maddelerle sınav binasına alınmayacak. Sınav başlama saati TYT ve AYT için 10.15, YDT için 15.45 olduğu için adaylar TYT ve AYT için saat 10'dan, YDT için saat 15.30'dan sonra sınav binasına alınmayacak. Adaylar bina girişlerinde sosyal mesafe kurallarına azami dikkat edecek. Adaylara maske ve dezenfektan mendil verilecek. Adaylar sınav öncesi sınav binasına sınav salonlarını görmek dahil hiçbir sebeple alınmayacak. Sınav binasına ve bahçesine sınava girecek aday ve sınav görevlilerinden başka hiç kimse alınmayacak. Bu arada geçerli kimlik belgesini kaybeden adaylar için geçici kimlik belgesi çıkartabilmek için Nüfus Müdürlüğü'nün cumartesi günü saat 07-17 saatleri arası, pazar günü ise saat 07-15.30 arası açık olacağı bildirildi. Balkan yerleşkesinde sınava girecek aday sayısı fazla olduğu için yerleşke giriş kapısında yapılacak yönlendirmelere dikkat edilmesi gerektiği belirtilen açıklamada adayların sınav binasına en fazla bir yakınıyla gelmesi, özel araçla getirilecek adaylar için aday sınav binası yakınında indikten sonra özel aracın bekleme yapmadan sınav binasından uzaklaşmasının olası trafik sıkışıklığını önlemeye yardımcı olacağı kaydedildi.